Şimdi biz başka meseleleri kendimize mesele ediyoruz. Türkiye'nin konuşmadığı, kenara ittiği ya da bir kısmı konuştuğu, hayatın ortasında olan ama ana akım medyada yer bulamayan çeşitli konular var. İşte şu bugünkü yaptığımız yayında görüyorsunuz. Biraz daha derinlemesine girmeye çalışıyoruz derken onu kastediyorum. Daha önce Fil Dişi sahiline gittik ve Afrika'da olan biteni sizlere anlatmaya çalışmıştık. Orada bir şeyler oluyor. Özellikle bir dönem FETÖ'nün geliştirdiği bir ağ Türkiye devleti ve iş adamları tarafından sahipleniliyor. Ve de Afrika bir milyarlık bir, bir milyar kişinin olduğu bir, bir pazardan bahsediyoruz. Düne kadar sadece kolonyalist ülkelerin e, zurnasını öttürdüğü bir kıtada şimdi işte Çin, Hindistan, diğer Avrupa ülkeleri, Fransa, Hollanda, Rusya ve Türkiye'de rol kapmaya çalışıyor. Tabii yine o müzmin muhalif şeyinden baktığınız zaman ya biz bu Somali'ye niye bu kadar para veriyoruz diyor. Biz Libya'da niye bu kadar şey yapıyoruz diyor. Ama bölgeye gittiğiniz zaman, kıtaya gittiğiniz zaman oradaki Türkçe okullara bakıyorsunuz, işte artan e, Türk Hava Yolları'nın sefer sayısına bakıyorsunuz, artan konsolosluklar, büyükelçiliklere bakıyorsunuz ve iş insanlarının oraya gidip Anadolu kaplanlarının daha çok o pazarlara girme çabalarına bakıyorsunuz. E, ve de ulan gerçekten önemli şeyler oluyor diyorsunuz. Şimdi bunlardan bir tanesi de e, Utku Bengisu. Şu anda fuarlar yapıyor ve de onları da tanıtmak istiyor. O yüzden de işbirlikleri de yapıyoruz yani kendisiyle. Ve de en son Kenan Taş bu fuarlardan bir tanesi ziyaret etti. Ziyaret etti burada İstanbul'da olan Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu'ya da sordu. Ne iş, Afrika'da ne oluyor diye. Bugünkü yayınımızı isterseniz e, bu özel söyleşiyle bitirelim. Kenan Taş'ın yaptığı bu söyleşiyle bitirelim ki Kenan Taş da taş yemesin. Yarın akşam saat sekizde tekrar buluşuncaya kadar bu özel söyleşiyle sizleri baş başa bırakayım.
Herkese merhaba, ben Kenan Taş. Bugün e, İstanbul'dayız. İstanbul'da bir e, Afrika fuarı yapılıyor. Utku Bengisu tarafından. Daha önce de bizim kendisi yayınlarımıza katılmıştı. Hatta onunla fil dişine gitmiştik. Afrika pazarı önemli. Neden önemli olduğunu ve bu fuarların Anadolu'daki üretici için ne kadar katkı sağladığını Utku Bengisu'ya soracağız. Gelin isterseniz hep beraber fuarı dolaşmaya başlayalım.
Utku Bey, daha önce siz de biliyorsunuz Fildişi sahillerindeydik. Orada da bir fuar yaptınız. Şimdi geldik İstanbul'da. Bu kaçıncısı yapılıyor acaba bu fuarın?
Kenan Bey, bu onuncu organizasyonumuz bizim. Türkiye'de onuncu organizasyonumuz. Afrika kıtasında yaptığımız organizasyonlarla beraber bu bizim yetmiş üçüncü organizasyonumuz oldu şirket tarihimizin. Burada amaç şu: Afrika ile Türkiye arasında ilişkiler gelişsin ve ihracata dönsün istiyoruz. Ama neden? Filler tepişiyor, çimenler eziliyor. Büyük firmalar ihracat yapıyor, küçük firmalar bu ihracat yapmayı çok fazla beceremiyor.
Evet. Az önce bir rakam vermiştiniz.
Evet.
Bence çok önemliydi. Ee, bin tane, bir o neydi tam olarak?
Tekrar edelim. Şimdi yüz kırk bin ihracatçısı var Türkiye'nin. Toplam ihracatı iki yüz elli beş milyar dolar olan ülkemizi bu iki yüz elli beş milyar doları getiren yüz kırk bin firma var. Ama yüz kırk bin firmadan ilk bin ihracatçıyı çıkart, geriye kalan yüz otuz dokuz bin ihracatçı o bin ihracatçı kadar ihracat yapabiliyor. Ve Türkiye'de üç nokta yedi milyon şirket var. Onların önemli bir kısmı da zaten hiç ihracat yapamıyor. Dolayısıyla burada hikayenin temel kısmı bu. Fokuslandığımız alan şu. Burada gördüğün küçük ve orta ölçekli işletmeler, KOBİ'ler ihracat yapma becerisi kazansın. Bir ihracat kası gelişsin bunlarda. İhracat kondisyonu gelişsin istiyoruz. Neden? Bunlar küçük göründüklerine bakma. altmış kişi çalıştırıyor, yüz kişi çalıştırıyor kendi bölgesinde.
Evet.
Adı, adı, adı küçük olmuş bunların. Aslında kendileri bir dev. Ama ihracatı beceremiyorlar veya başaramıyorlar, kaynak bulamıyorlar, kontak bulamıyorlar. Burada bizim amacımız onlara en kolay kontak bulacağımız kıta Afrika. Niye Afrika? Her şeyi dışarıdan alıyorlar.
Afrika neden önemli?
İşte o.
Bir hiç bilmeyen için, yani Türkiye'de biliyorsunuz daha önce bir açılım ya- yapmıştı. Afrika açılımı. E, Büyükelçilikler artıyor, uçuşlar artıyor. Neden önemli? Örneğin Anadolu'da üretim yapan biri için.
Şimdi Afrika kıtasında her şey dışarıdan geliyor. Kıtanın ihtiyacı olan ürünlerin yüzde doksanı dışarıdan geliyor. Hatta öyle bir oran vereyim size. Yaklaşık yılda bir trilyon dolara yakın bir hacimleri var. Ve evet, bunu mecburen dışarıdan almak zorundalar.
Bir trilyon dolar.
İhtiyaçları olan gıdayı, ihtiyaçları olan tekstili, ihtiyaçları olan inşaat malzemesini, mobilyayı. O kadar fabrika yok ki içeride. Yani e, iki yüz yirmi beş milyon nüfuslu Nijerya'yı besleyebilecek kadar mobilya fabrikası yok Nijerya'da. Nijerya'nın mobilya fabrikaları Nijerya'da bir milyon kişi bile beslemekte zorlanıyor. Dolayısıyla ihtiyaç ne oluyor? Dışarıdan karşılanıyor.
Evet.
Burada küçük firmalar bu büyük pazarlarda kontak buluyor. Bu büyük pazarlarda bulduğu kontaklarla e, ihracatlarını geliştirmeye çalışıyorlar.
Evet. Şimdi asıl meseleye gelelim.
Evet.
Anadolu'da, Malatya'da halıcıyım. Sivas'ta başka bir şey üretiyorum. Gübre üretiyorum. Ben şimdi bu sürecin içerisinde nasıl dahil olurum? Hiç bilmeyenler için bunu anlatır mısınız?
Evet. Şimdi zaten
Ya da sadece Anadolu'da mı olmak lazım?
yok.
İstanbul'da mı üreticiler var?
Olabilir. Yani mesele biraz önce dediğim gibi, mesele küçük firmanın ihracat yapmasını sağlamak. Mesele bu. Türkiye'de istihdamın yüzde yetmiş sekizini KOBİ'ler sağlıyor ama ihracat yapamıyor.
Dolayısıyla mesele onlara nakit kaynak sağlamak. Şimdi bu işleri hiç bilmeyen firmaların önce önlerinde kaldırmaları gereken büyük bir bariyer var. Nedir o bariyer?
Evet. Nedir?
Dil bariyeri. Adam yabancı dil bilmiyor ki. Yabancı dil bilen personel de yok. Yabancı dille ilgili bir broşürü de yok. Dolayısıyla zaten maça üç sıfır yenik başlıyor. Bizim buradaki en büyük farkımız, firmamızı alıyoruz. Firmaya diyoruz ki, firmanın bir check-up'ını yapıyoruz. Diyoruz ki senin ihracat yapabilmen için gereken bazı adımları atman lazım önce temelde. Web sitende eksiklikler var mı? Broşüründe eksiklikler var mı? Kataloğun ne durumda? Bir tanıtım videon var mı? Mesela bir İngilizce tanıtım videon var mı senin? Yani seni bir dakikada seni özetleyecek bir videon var mı? Bu tip kaslar geliştikten sonra firmalarda ihracatı daha kolay yapabiliyorlar. Yani hikaye Türkiye'nin küçük firmalarının ihracat yaparak büyümesi. Hikaye bu. Yani sadece büyük firmaların başkanı olduğu, büyük firmaların sözünü geçtiği, sözünün geçtiği bir ekosistemin dışında burada buranın yıldızı küçük firmalar. Yani sponsoru da küçük firmalar.
Öyle mi?
Evet, ya burada küçük firmaların bıçağı kesiyor. Bu organizasyonun en büyük özelliği bu. Onların istediği oluyor. Bu işin yıldızı onlar.
İhracata nasıl bir katkı sağlıyorsunuz? Ülke ekonomisine sağladığınız katkı nasıl acaba?
Mesela şöyle söyleyeyim. Evet, bu tip işlerde biliyorsunuz Kenan Bey, önce bu tip etkinliklerde böyle açılışta hamasi söylemler yapılır. Siyasi konuşmalar yapılır. Ee, iyi dilekler ve temenniler olur. Biz iyi dilek ve temenni değil, rakam odaklı bir firmayız. Şimdi mesela şunu söyleyeyim. Bu organizasyona dört yıl üst üste katılmış bir Kayserili şirket iki buçuk milyon dolar net ihracat yaptı. Bunun videosunu yayınladık, belgeli. Adam kendisi konuşuyor, kendisi anlatıyor.
Çok iyiymiş.
Ordu'da hayatında hiç bu bölgelere girmemiş bir firmayı Ordu'da bulduk. O firma iki yılda kırk bin dolardan bir milyon dolara çıktı. Onun videosunu verdik net. İzmir'den bir mobilya üreticimiz, hiç ihracat yapmamış bir mobilya üreticimiz iki bin on dokuzdan bu yana devam ediyor bu işlere bizimle beraber. Artık yılda dört yüz bin dolarlık ihracat yapıyor. Çok net. Net rakam veriyorum.
Ciddi rakamlar.
Net rakam veriyorum.
Genel bir toplam var mı hiç böyle? Ya biz burada Afrika ekonomisine, Afrika'ya girerek aslında Türkiye'deki ekonomiye katkımız şu kadar oldu diyebiliyor musunuz? Çünkü siz çok iyi inceliyorsunuz. Özellikle tüm süreçleri de biz de yakından takip ediyoruz.
Bakın şunu net ifade edeyim. Eğer Türkiye Afrika'ya yirmi bir buçuk milyar dolar ihracat yaptıysa bunun net yüzde on beşi kesinlikle bu tip organizasyonların katkılarıdır. Bizim yetmiş iki tane organizasyonumuz bitti. Bu yetmiş üçüncü. Bu organizasyonun katkılarıdır. Burada mesele küçük firmaların bıçağının keseceği, küçük firmaların adının büyütü-, büyüyeceği bir ekosistem yaratmak. Çünkü bu küçük firmalar ne büyük, e, sivil toplum kuruluşlarında söz sahipleri, ne önemli birliklerde adları var, sanları var. E, büyük teşvikli gezilerde yoklar. Bu her yerde yok olan firmaları var yapmaya çalışıyoruz. Var ve görünür yapmaya çalışıyoruz. Mevzumuz bu. Bu da Afrika'da biraz daha mümkün. Oranın standart anlayışı, esnek üretim anlayışı, bana bir, bir şey gönder de şu anda ihtiyacım çözülsün, ihtiyacın aciliyet anlayışı KOBİ'lerle onları eşleştirmemizi zorunlu kılıyor. Ve biz KOBİ'lerle onları eşleştirdiğimiz zaman da ortaya bir başarı hikayesi çıkıyor. Ne oluyor? Nakit girdisi olan bir KOBİ İş yani kendini güçlendiriyor. Bak biraz önce sen bu salona girdiğinde benim kulağıma çocuk ne dedi? Senin yanında söyledi. Dedi ki adam peşin para vermek istiyor. Şu anda para almak istiyor. Ben hayatımda hiç ihracat yapmadım. Bu adamın parasını alayım mı almayayım mı diye bize soruyor. <laughs> Zaten benim müşterim böyle olmasını istiyorum.
Evet.
Yani buradan yürüsün istiyorum. Buradan kasları geliştireyim. Biraz önce dedim ya, bir ihracat kondisyonu yakalatalım. Bir ihracat kası geliştirelim. O kendisini büyütsün. Çünkü ben üç sene sonra, bugün o soruyu soranın üç sene sonra sırtını böyle dik bir şekilde yaslayıp koltuğuna Afrika maceraları anlatacağını biliyorum. Etrafına Afrika ile ilgili hikayeler anlatacağını biliyorum. Bugün bu amentuyu yapmak zorunda. Ondan sonra gelişecek. Onun için bizim işimiz ihracata ilk adım, ilk giriş. Bunun için de Afrika önemli. elli dört tane ülke var.
Evet.
Ya şimdi sen de biliyorsun. Rusya ile bir kriz yaşadık. Bütün mandalinacılar ağlamaya başladı. E Afrika'da bugün Nijerya'da bir problem olsa rotayı Gana'ya çevirir adam. Problem oldu, rotayı Etiyopya'ya çevirir. elli dört ülke var. Yani hepsiyle birden aynı anda bir kriz çıkma ihtimali yok. Bir de şu var. Bu ülkelerin hepsinde bir Türkiye itibarı var. Sen de biliyorsun altmış üç tane destinasyona şu anda elli dört ülkenin altmış üç destinasyona doğrudan uçak var.
Türk Hava Yolları. Evet.
Türk Hava Yolları'nın. Yani adam on bir buçuk saat Angola'ya giderken internete bağlanıp gidiyor. Bunu hayatında ilk defa görüyor Angolalı. Gelirken şimdi kadın geldi bana ticaret odasından Angola'nın. Dedi ki on bir buçuk saat boyunca WhatsApp'tan yazıştım. Uçaktaydım. Bu inanılmaz bir şey dedi. Şimdi bir kere zaten büyülenerek geldi. Geldi, ortamı gördü, teknolojiyi gördü, ürünleri gördü, esnek firmaları gördü, ilgiyi gördü, alakayı gördü. Artık bir Türkiye dostu oldu. Yani bizim kurmak istediğimiz bağlantı, kurmak istediğimiz bağ bu. Sarsılmaz bağlar kuracağız. Bir de Anadolu'yu keşfetsinler istiyoruz. Üstad, her şey İstanbul, her şey Antalya olmaz. Biz Van'a gönderdik Sierra Leone'den müşteriyi. Şimdi Kasım ayının ilk haftası yapacağımız on birinci organizasyonda deprem bölgelerine ağırlık vereceğiz.
Evet.
Yani alacağız, adamları Adıyaman'a götüreceğiz, oradaki organize sanayiyi gezdireceğiz. Mevzu bu yani, seksen bir vilayette varız mesajı.
Evet. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Fil dişinde görüştük. Şimdi buradayız.
Şimdi de görüştük.
Bakalım seneye hangi hangi Afrika ülkesinde görüşeceğiz bakalım yani.
Katkılarınız çok önemli, çok değerli. Evet, önümüzdeki sene size fil dişi en gelişmiş ülkelerinden biridir.
<laughs> Evet, anlaştık.
Biraz sizi gerçek Afrika'ya götürmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkürler, selamlar.
Çok sağ olun.